Şu an Minecraft videosu çekiyoruz. Yanlış bir olay oldu. O video kesildi. Tekrar başlamamız gerekti değil mi Mert?
Evet.
Al kanka sakızın.
Yo, yo olay falan olmadı.
Şöyle.
Ne olayı oldu?
Ya sen bilmiyorsun ya.
Ya ne olayı oldu ki bu?
Sanki YouTuber'sın da. Ne?
YouTuber bu.
YouTuber. Neyse arkadaşlar. Heh. Arka, arkadaşlar. Mert bana bunları yapmıştı. Öyle yani. Bir dakika. Hı. Bir dakika. Heh, al kılıcı. Evet arkadaşlar. Hı. Orada kalsın. Kanka eyvallah.
Arkadaşlar ben katman kayasına kadar bir yer açtım.
Hı.
Şimdi orayı T N T ile kaplıyorum.
Arkadaşlar deli ya bu çocuk.
Deliyim evet.
Neredesin?
Bilmiyorum. <laughs> Bakın dedim.
Oğlum çık çık.
Oyun çok çek. Bak bunu patlatırsam. Bak.
Bekle. Dur seni gördüm, bekle ben de geleyim yanına dur. Seni gördüm geliyorum. Heh. Nasılım kanka, olmuş muyum?
Aa.
Aa.
Kıyafetim şekil önünden çekil diyorsun yani.
Bekle. Dur. Başlıyorum, hazır mısın? Bir, iki, üç. Patlattım. Dur niye patlamadı lan?
Ha, bunu çakmakla basacağım.
Heh.
Bak bak.
Dur lan unuttum. Kaçın!
Kasacak.
Ar- arkadaşlar gerçi bize bir şey olmuyor değil mi kanka?
Oğlum sen hakikaten. Evet gelmedi.
Çünkü canımız yok Minecraft sonucu için. Lan patla lan.
Hayır şu an o patladı baya. Ama oyun kastı. Aman.
Ananı! Arkadaş! Arkadaşlar! Lan içine, içine düştüm ben. Bekle geliyorum.
Abi.
Hmm.
Bak.
Arkadaşlar katman kayası. Bakın.
Katman kayasına kadar yaptım demiştim.
Aynen.
Ama şimdi daha deli bir şey yapacağım.
Yapacağım.
Şuraları fullden T N T ile kaplıyorum.
Bekleyin arkadaşlar, ben T N T alacağım.
Şuraları T N T kaplayabildiğin kadar kapla.
Tamam dur.
Arkadaşlar T N T neredeydi ya?
Ha bak. Bunun altında attım. Ay. Bunun en altında.
Heh. Hı. Arkadaşlar çakmak da aldım.
Vallahi biz deliyiz ha.
Nerede?
Artık ben bizim adımızı gençleştiriyorum.
Aynen.
Deli.
Kapat. Kapıyı kapat. Heh. Arkadaşlar çok çılgın bir şey yapıyoruz. Bakın görüyorsunuz değil mi? Kanka ben üstleri yapayım, sen altıları yap.
Tamam. Arkadaşlar bunlar sizin için geliyor.
Aynen. Bekle.
Arkadaşlar bence bunu yaptığımızda tabletlerimizden duman çıkacak diye bekliyorum ben.
Harbiden.
Başka şans. Patlattım mı lan?
<laughs>
Manyak! Deli! Niye patlatıyorsun?
Kanka çok güzel olmuyor mu lan? Çok güzel oluyor ama değil mi?
Şimdi. Evet de buranın hep...
Bekle. Koyalım patlatalım, dünyanın en büyük çukurunu açalım kanka. Güzel olmaz mı?
Abi bak. Evet koy. Koy patlat.
Bekle çok koyamam ama daha çok. Deli ya. Bekle ben de şunları patlatayım.
Tek tek koy.
Hı, patlasın bu. Arkadaşlar. Kanka şimdi delir. Daha fazlası gelecek arkadaşlar. Bakın. Koy. Döşe. Döşe.
Patlattım.
Pam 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 pam. Bekle.
Arkadaşlar sesler güzel çıkıyor mu? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Aynen.
Ha! Orada patlatayım. Katman kayası kırılmaz.
Kanka. Bir dakika. Oyun dondu arkadaşlar. Yok donmamış.
Tabii hasar oğlum.
Ya kaçmamış. Ben bir şeyin üstüne takılmışım. Kanka sana kötü bir haberim var. Evlerim gidiyor. Hayır. Şaka yaptım lan arkadaşlar, çok kızmaz mıydım? Yap, yapmam kanka. Arkadaşlar.
Zaten ben ağzını niye söyleme. Bak bir dakika.
Arkadaşlar.
Çünkü direkt kaydet ve çıklarsam sen de at.
Hemen şimdi Mert, Mert. Korkma lan, polis merkezini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar.
Komiserin odası yazan yer benim.
Acaba Mert odasını nasıl yapmış?
Basit.
Bu ne? Komiser odası. Aa, komiser, komiser odası yani arkadaşlar.
Daha bak buraya T N T ile döşüyorum.
Maça bak sen. Kanka laptop falan koysaymışım.
Laptop, laptop yoktu ki.
Aynen ya. Arkadaşlar acaba o modu bulabilir miyiz kanka?
Yok ya.
Kanka o bilgisayarlarda oluyor bak.
Tamam o zaman.
Aynen. Kanka polis merkezinin üstüne ben de polis merkezi yapayım mı?
Oo.
Kanka T N T ev yarışması yapalım mı? Kapat. Abi kapat.
Tamam.
Evet abi. O arkadaşlar portal yapacağız.
Abi bir şey diyeceğim.
T N T, T N T portalı yapacağım.
Portal yapacak. Portalı.
Arkadaşlar T N T portalı yapacağım.
Arkadaşlar.
Dur.
T N T portalı olmaz.
Bir, bir dakika deneyeceğim.
T N T portal olur.
Pa- T N T patlar gider.
T N T patlar.
Hayır. <laughs>
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Bir, bir şey yapacak.
Hayır izin vermiyorum. Yapacağını biliyorum ben. Ya elleme ya. Oğlum. Ya of. Arkadaşlar.
T N T.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yok.
Yap.
Ne portalı yapabilirim ya? Bir dakika.
Taş.
Domuz portal yap.
Hayır hayır.
O yapılmaz ki zaten.
Niye o yapabilir?
Kanka.
Hı.
Dur.
Kanka.
Elmas portalı yapayım mı?
Yapamaz.
Yapma.
Yapamaz.
Yapamaz ki zaten aynı.
Sadece Ender'e giden portal dur bir tane portal var.
Yo saçma olay. Öyle bir şey. Portal yok zaten. T N T köprüsü.
Hı. İbo bak. Bak bak. Gel bak. Arkadaşlara göster. Ay.
Arkadaşlar ya. Heh.
Gelin.
Ne?
Er, gel sen.
Arkadaşlar.
Hii, arkadaşlar bekle. Bekle dur. Neredesin?
Arkadaşlar.
Neredesin?
Ben çıkayım. Demek ki patlattı burada.
Ay, aynı yerde misin? Patlattığımız yerde misin?
Hı, evet.
Tamam, çıkmana gerek yok.
Bak.
Bir dakika, ne, neredeydi?
Alta bak alta.
Heh, gördüm.
<laughs>
<laughs> Ya! Arkadaşlar. Kan. Şimdi arkadaşlar Mert üç deyince ikimiz aynı anda patlatacağız. bir, iki, üç. Patlat.
Patladı mı de?
Pat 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 pat. Kaçın. Her haber geliyor ya.
Koyayım mı İbo videoyu? İbo video koyayım mı?
Ne?
Koyayım mı videonu?
Ben kı ben kırabiliyorum.
Tamam. Ben başlık yazayım mı?
Hayır, ben alacağım başlığı.
Ne yazacaksın?
Sen ne ya?
Mert ile inanılmaz T N T eğlencesi.
Hayır. Arkadaşımla beraber ilk defa Minecraft'a girdik. Çılgın Mert. Nasıl olur kanka?
Fena. Abi ben ormanı yakıyorum. Abi ben ormanı yakıyorum.
Kanka. Ya bak gidin. Abi açma, hiçbir şey yapma. Dur arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kanka.
Hı.
Bir tane beyaz evin üstüne bir tane değişik bir şeyler yapayım mı?
Yap yap.
Tamam. Abi kapıyı kapat, kilitle, kilitle. Ha, eyvallah. Hı, bekleyin, dur.
Bu ne İbo ya?
Abi bu şey var.
Trampolin mi yapacaksın?
Aynen. Kanka evinin üstüne trampolin yapacağım.
O ev değil ki. Gizli yerim. Yani gizli derken.
Bayağı gizliymiş.
Ha gizli değil. Korumalı. İçeri girsene be.
Bir dakika. Bugünün yarını var. Işıklar altında elimle hangi... Aşağı iniyorum dur.
Bağırıyor.
Ama girişini kanka bir tane daha girişi var buranın. Hii.
İşte kaç, kaçma kaçmasına gerek kalırsa onun için.
Hayır. Onu yanlışlıkla açtım.
Kanka meşaleleri kırabilir miyim? Neden geçmiyorum ben?
Ben geçeyim bu.
Bir dakika abi ben geçerim.
Geç şimdi geç. E, tamam geç.
Heh tamam.
Zombi var. Zombi ne yapıyorsun?
Aa.
İşte zombilerin doğma şeyini koy.
Mert örümcek ağını yazdı mı sen?
Ne?
Örümcek ağını yazdın mı?
Bak örümcek hazır.
Tamam yazdın mı?
Niye? Nerede yazdın?
Ö- örümcek ağını yazdın mı?
Yazdın ne? Nereye mi yazdın? Niye?
Örümcek ağını yazamazsın.
Örümcek ağı mı yazacağım?
Hayır.
Yazamazsın, koyarsın.
Hayır.
Ağ mı?
Aha.
Kapat. Lan çok pis bir.
Lan. Allah. Hey.
Ha.
Kalmayız.
Kaan abi. Bak ver videoyu.
Ha bak örümcek ağını aldım.
Arkadaşlar bir video. Evet arkadaşlar video başlattım. Kaan abim de geldi. Kaan abim elli abone, ben dokuz abone.
Arkadaşlar.
Böyle işin içine ya. Dur yapma.
Arkadaşlar benim kanalım Fortnite delisine abone olmayı unutmayın.
Fort, Fortnite delisi arkadaşlar.
Evet, Fortnite delisi.
Gel.
Fortnite videoları çekiyorumdur.
İbo.
Efsane oynuyorumdur.
Kanka dur. Ben senin o kaleni a, dışını örümcek ağıyla kaplıyorum ki onlar bir şey yapıp buraya gelemesinler diye, tamam mı kanka?
Tamam. Ka- tamam kanka. Şu an ne yapalım kanka?
Ne? Kaan abi ya. Kaan abi.
Kanka.
Ya
Lan burayı niye böyle yapıyorsun?
Allah Allah.
kanka insanlar he, eğer ki çatıyı kırıp yani gelirseler yapacaksın.
Abi lan biz buradan ateş edeceğiz onlara, ateş.
Tamam. Şurası ateş etme yerimiz olsun, tamam mı kanka?
Tamam. Efe senin kitapların, senin kitapların nerede olduğunu biliyorum.
Arkadaşlar oka bakın.
Hello.
Şurada.
Tamam. Ay, tamam tamam. Hadi gel.
Kanka zombi, zombiler kırıyor.
Kanka!
Sen zombileri tuzak mı hazırladın?
Ne oldu kanka?
Evet, onlar orada doğal da.
Nasıl hazırlanıyor kanka?
Kanka daha sonra öleceğim, hadi bir gel. Bak efsane bomba yerine gelmeyi unutma.
Neredesin? Bekle geliyorum dur.
Patlatacak mısın orayı? Ben hemen patlatayım.
Bekle.
Ya bırak.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın bu kanala. Benim kanalıma da Fortnite delisi. Evet. Saçmalama time.
Fortnite deli.
Cımbırı cımbırı bımbırı bımbırı.
Fortnite, Fortnite.
Video bozulsun.
Geldim, neredesin?
Video bozulsun.
Asıl sen neredesin?
Ha, üstte misin?
Adamlar kaç saat çektiler söyleyeyim mi?
Ha. Geldim.
Sen bombayı yanına götüreceğim.
Bunlar yarım saat video çekmişler. Ya ama Saçma kanal. çekemediler. Ben bozdum sürekli.
Takip ediyorum seni.
Sen bozdun sürekli.
Ay sessiz. Başka videoları var evdeki.
Ya bak.
Tamam mı?
Hı hı.
Evine bir şey koyuyorlar.
Gelin gelin seni takip ediyorum.
Onu da evine evde olduğunu tahmin etmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Ormanlığın arkasında büyük bir patlama yeri var.
Adamlar yarım saat çekmiş. yirmi altı dakika
Dakika
Ormanlı
çekmiş.
çekmişler.
patlat pat.
İbolar.
Bak aşağıya bak aşağı.
O videosunu göstersene.
Abi ilerledin sen ama. Ama şimdi bu gidecek. Çünkü ben yerine götürüyorum.
Hadi biz de öyle bir video çekelim mi?
Burada.
Saçma bebek videoları.
P U B G videosunu yapalım. Bak bak alta bak.
P U B G videosunu yapalım.
Altına bak.
Baktım.
Anlaştık mı? Ya öyle video değil.
Dakika.
Onları bozma videosu.
Döküyorum bir bak.
Hayır. Arka.
Öbür birazcık daha.
Saçma saçma saçma.
Versen ver.
Heh, dur oldu dur.
Belki orada değildir be.
Nerede kan? Bak çok az kaldı kan.
Hı?
Heh.
Kan çok az kaldı baksana.
Hadi patlatalım.
Patlat patlat patlat.
Arkadaşlar izleyin.
Arkadaşlar ölümüne, ölümüne.
Ölümüne!
Gol.
Ölümüne.
Gol!
Aa! Bu video bozulmuyor mu?
Hayır.
Ya tam ses diyorum oğlum lan.
Lan videoyu bozmak için ne yapabilirim lan?
Hey.
Arkadaşlar şu an tabletimden duman çıkıyor.
Mert sen oraya köy mü yaptın? Köyün gitti.
Hayır zaten.
Mert köyünü patlatalım mı?
Hayır zaten o köyü ben yapmadım ki.
Patlat.
O zaman hadi patlata.
Kanka ben başka bir yere gidiyorum.
Napoli biliyor musun?
Beni takip etsene be.
Apollo.
Abi.
Apollo T V. Biliyor musun?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar.
Kanka bir beni takip et.
Arkadaşlar.
Saçma sapan evin içinde gözlük takıyorlar.
Evet.
Bak.
Bebek kanalı.
Ve taktik. Arkadaşlar.
Bir dakika ya. Bu niye çıkıp duruyor? Mert videonun sonuna gelelim mi?
Hadi videonun sonuna gelin.
Mert arkadaşlar.
Bence gelmiyor.
Evet bence gelmeyin. Bu video bozulsun. Herkes bozulsun.
<laughs> Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Bu serinin devamını istiyorsanız kanka bu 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 videoya kaç like gelsin?
Video bozulsun artık. İstemeyin, istemeyin, istemeyin. Hayır, hayır, hayır. E, on bin beş yüz iki yüz.
Hayır.
on bin beş yüz.
Arkadaşlar bu video için
Kardeşim kapıyı kapat.
Haberci bocu.
beş
Kaç like gelsin?
Herkese
beş like, beş like.
on like, on like, on
on bin like, on bin like,
Tamam.
like, yirmi like.
on bin like. Arkadaşlar, arkadaşlar bunu unutmayın.
kırk elli like gelsin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bye.